Yeni güneş enerji sistemimizin ana beyni esasında burası. Burada beş adet invertör var. Tavandaki üretim panelleri beş bölüme ayrıldı ki e, arıza durumda falan birbirinden bağımsız olarak tamiri falan kolay olsun diye.
Bu tesisin de elektrik ihtiyacını karşılamak, masrafları e, indirmek, e, üretim masraflarını azaltmak için de T K D K'ya başvurduk ve bu güneş santralini, G E S projesini harekete geçirdik. Şu anda tesisimiz çalışıyor. Tabii kış olduğu için biraz e, şu anda üretim az ama e, genelde bizim e, ihtiyacımızı karşıladığı gibi bir kısmını da şebekeye vererek bundan gelir sağlıyoruz.
Şu anda hava çok kapalı tabii. Ee, mesela şimdi saatte bu altı kilowatt. altı nokta otuz üç otuz yedi kilowatt üretiyor. Yazın burada kırk sekiz kırk dokuza kadar çıkıyor kilowatt saatleri. Ee, tabii şimdi kış mevsiminde maalesef Üretim azalıyor.
Yaz aylarında günlük olarak full kapasite çalıştığımız için sarımsak çıktıktan sonra e, günde yaklaşık altı yüz yedi yüz kilowatt kadar ihtiyacımız oluyor. Bunun tamamını enerji santralı karşılıyor ve bin bin üç yüz kilowatt kadar da fazlası oluyor. Bunu da şebekeye veriyoruz. Günlük üç bin lira gibi yaklaşık bir e, şeyimiz, avantajımız oluyor. E, ürettiğimiz ürünler e, genelde soyulmuş sarımsak, e, marketler için paketlenmiş sarımsak, e, püre sarımsak vesaire gibi çeşitli e, ürünleri var. Şimdiki uğraşımız da bu faaliyetimizi, ürünlerini yurt dışına pazarlamak. İlk girişimlerimizi de yaptık. İnşallah bu sene için onlardan da netice alacağız.